İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Aknavruz'dan güzeller güzel başarılı oyuncu Ayça Ayşın Turan'dan güzel görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın mutlu kalın.